Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber onuncu sınıf olasılık testini beraber çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım. Arkadaşlar sorumuzda haftanın günlerinin birer kez yazılı olduğu yedi adet eş kart bir torbaya konuluyor. Torbadan rastgele bir kart çekiliyor. Buna göre çekilen kartın üzerinde yazılı olan günün P harfi ile başlayan bir gün olması olasılığı kaçtır? Arkadaşlar olasılık neydi? Ee, istenen bölü tüm durumdu. Peki istenen ne hocam? Arkadaşlar istenen buradaki siyah bölgeyle yazılan kısım. Yani P harfi ile, haftanın P harfi ile başlayan günleri nedir hocam? Pazar, Perşembe e, ve pazartesi, o halde üç tane var. Haftanın kaç günü var? yedi günü var. O zaman arkadaşlar üç bölü yedi olmuş oldu. üç madeni para birlikte rastgele atıldığında en az birinin yazı gelme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar tüm durum nedir? üç madeni parayı aynı anda attığımız zaman örnek uzayın yani tüm durumun eleman sayısı iki üzeri üçten sekizdir. Peki istenen ne hocam? İstenen e, birinin yazı gelmesi. O zaman yazı tura tura gelebilir. Yazı yazı tura gelebilir arkadaşlar. Bir de yazı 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 gelebilir. Gençler burada bir durum var. Ee, burada ise üç faktöriyel bölü iki faktöriyel tekrar edenlik yazı olduğu için bu kadar durum var. Ve burada da aynı şekilde üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden üç durum var. Toplarsak arkadaşlar yedi durum var. O halde istenen bölü tüm durum yedi bölü sekiz olmuş oldu. Ya da şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biz neyi istemiyor, ne, ne istemiyoruz? Hepsinin e, tura gelmesini istemiyoruz. Kaç tane var tüm durumda? sekiz tane ne vardır arkadaşlar? Ee, örnek uzayın eleman sayısı vardır. Bunlardan bir tanesi tura, üçü de tura olduğu zaman geriye kalan yedi tanesinden en az birinde ne vardır? Yazı vardır. O halde bir bölü sekiz oranında turadır. Yani sekizde biri kadar e, ne vardır arkadaşlar? Tura, tura, tura vardır. Buradan bir çıkarırsak en az birinde yazı gelme olasılığı vardır ki bu da yedi bölü sekiz eder.
Eş bölmelere ayrılmış aşağıdaki çark rastgele bir kez çevriliyor. Buna göre çarkın bir çift sayıda durma olasılığı kaçtır? Şimdi olasılık istenen bölü tüm durumdu. O halde kaç tane çarkımızın bölmesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bölmesi var. İstenen ne? Çiftte durma olasılığı. Çiftlerimize bakıyoruz arkadaşlar. Hangileri hocam? sıfır, dört, bir, iki, üç ve dört. Baktığınız zaman arkadaşlar cevabımız dört bölü sekizden bir bölü iki olacaktır. Evet, bir çift zar birlikte rastgele atıldığında üst yüze gelen sayıların en az birinin asal sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bir zarda birden altıya kadar var. Bir çift zar atıldığında örnek uzayın eleman sayısı yani S E nedir arkadaşlar? altının karesinden otuz altı tane ne vardır? Örnek uzayın eleman sayısı vardır. Şimdi en az birinin asal sayı olma olasılığı dediği için arkadaşlar attığımız iki tane çift sayının ne olmasını istemiyoruz? İkisinin de asal olmadığını istiyoruz. Yani tüm durumdan tüm durumdan arkadaşlar e, asal olmadığını, yani iki tane zar attığımız zaman ikisinin de asal olmadığını e, bulursak neyi buluruz arkadaşlar? İkisinin de asal olmadığını bulursak neyi buluruz? En az birinin asal olduğunu bulabiliriz. Şimdi aslında tüm durum olasılıkta bir olarak kabul ediyoruz. Asal olmadığı ne demektir hocam? Asal olmadığı. Şimdi iki tane çift zar atılıyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi asal olmayan sayılar hangileri? bir, dört ve altı. Birinci atışta üçün üç tanesinden biri gelir. İkinci atışta üç tanesinden biri gelir. Yani dokuz tane ne vardır? Ee, asal olmayan e, elemanlar vardır. Peki tüm durum bir eksi e, dokuz bölü istenen bölü tüm durumdan e, nedir? Asal olmadığının e, olma olasılığını biz bulduk. E, birden de çıkarırsak arkadaşlar en az birinin asal olma sayısı sayı olma olasılığını buluruz. O da nedir gençler? Şuradan sadeleştirelim. dört, bir bölü dört, bir eksi bir bölü dörtten üç bölü dört olmuş olur ki cevabımız Denizli.
Bir torbada eşit büyüklükte dört siyah, beş beyaz ve iki mavi bilye vardır. Buna göre torbadan rastgele çekilen iki bilyenin aynı renk olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar şu ilk verilen kısım daima tüm durumdur. İkinci verilen kısım ise bizden istenendir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi o halde tüm durum nedir? Toplam bilye sayısı. Toplam bilye sayısı baktığımız zaman dört, beş, dokuz, iki, on bir yapar. O halde on birin ikilisi kadar ne yapıyoruz arkadaşlar? Tüm durum ee, olasılıkta tüm durum yani on birin on birin ikilisi kadar ne yapıyoruz gençler? Bilye seçiyoruz. Hani burada diyor ya buna göre torbada rastgele seçilen iki bilyenin, yani on bir tane bilyeden ikilisini seçiyoruz. Aynı renk gelmesi, bunlar siyah siyah olabilir, beyaz beyaz olabilir veyahut mavi mavi olabilir. Yani e, dört siyahtan ikisini seçebilirim aynı renk dediği için. beş tane beyazdan ikisini seçebilirim. Artı bunlar farklı farklı olaylar olduğu için arkadaşlar toplamak zorundayız. İki tanesini de ikisini seçmek zorundayım. O halde burada dördün ikilisinin altı, beşin ikilisinin on, ikinin ikilisinin bir olduğunu biliyoruz. on birin ikilisi on bir çarpı on bölü ikiden şöyle gider beş, elli beş olduğunu biliyoruz. O halde topladığımız zaman on yedi bölü elli beş cevabına ulaşırız arkadaşlar. Evet. Cengiz'in televizyondaki tüm belgesel ve spor kanallarının sayısı tabloda gösterilmektedir. Cengiz'in televizyonundaki toplam altmış kanal vardır. Rastgele seçilen bir kanalın şifreli belgesel. Şimdi istenen bölü tüm durum yapıyoruz. Şifreli belgesel, şifreli belgesel yani sekizi alıyoruz arkadaşlar. sekiz bölü altmış e, izleme e, olma olasılığı artı, şimdi istenen bölü yine tüm durum yapıyoruz. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Veya dediği için toplayacağız bunları. Toplayacağız arkadaşlar. Veya şifresiz. Şifresiz spor kanalı. Şifresiz spor kanalı nedir? ondur. O halde on bölü altmış diyoruz. Bunları topladığımız zaman sekiz artı on bölü altmış yapar. Ortak payda da biriktirdik. on sekiz bölü altmış. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman üçe böl, kaça bölelim? altıya bölelim. altıya böldük üç, altıya böldük on, on bölü üç cevabını, üç bölü on cevabını ulaşmış olduk.
dört madeni para aynı anda rastgele atılıyor. Birinin yazı. Arkadaşlar birinin yazı. Ee, üçünün tura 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 gelme olasılığı kaçtır? Bir kere dört madeni para atılıyorsa arkadaşlar tüm durum, yani örnek uzayın eleman sayısı iki üzeri dörtten on altı olacaktır. on altı oldu. Peki hocam istenen ne? İstenen ne? İstenen de şu. Ee, bunlar arkadaşlar birinin yazı üçünün tura gelmesi. Şimdi bunlar yer değiştirebilir. Yani ya tura yazı e, tura tura olabilir. Yani bu şekilde dikkat ederseniz dört tane nesnemiz var. Tekrarlı permütasyondan dolayı üç tane de T T T yani özdeş olanları ne yapıyor? Tekrarlıyor. O halde üç faktöriyel diyoruz. O halde dört faktöriyel bölü üç faktöriyel dört olduğunu biliyoruz. dört bölü on altıdan bir bölü dört gelecektir. Bir torbadaki mavi bilyelerin sayısı kırmızı bilyelerin sayısının iki katıdır. Mavi bilyelerin sayısı kırmızı bilyelerin iki katıdır. O zaman kırmızılara x dersek maviler iki x olur. Toplamda da arkadaşlar üç x bilyemiz olur. Peki bizden ne istiyor şimdi bakalım. Bu torbadan rastgele iki bilye çekiliyor. Bu cümle iki önemli arkadaşlar. Seçme var, yani kombinasyon yapacağız. Çekilen bilyenin aynı renkte olma olasılığı on yedi bölü otuz üç olduğuna göre bu torbada toplam kaç bilye vardır? Şimdi arkadaşlar tüm durum tüm durum ee, ne yapacağız? üç x bilyenin ikilisini çekeceğiz. Tüm durum bu. İstenen ne? İstenen ne? Aynı renkte olma olasılığı. Aynı renkte olması. Yani e, kaç tane kırmızımız var? X tane kırmızımız var. iki tane çektik. Artı kaç tane mavimiz var? iki x tane var. iki x'in ikili kombinasyonu diyoruz arkadaşlar. Bunlar hangi renk olduğunu söylemiyor. Aynı renk olması gerekiyor. Veya deyip toplamamız lazım. Yani aslında istenen böyle tüm durumdan şu mu çıktı arkadaşlar? X'in ikili kombinasyonu artı iki x'in ikili kombinasyonu bölü üç x'in ikili kombinasyonu. Şimdi bu işlemi yapmamız lazım. Yani aslında x'i bulmamız gerekiyor. Nasıl bulacağız? Şunu geriye doğru açalım arkadaşlar. Şu ifadeyi. Yani x çarpı geri bir eksit x eksi bir bölü iki faktöriyel diye iki faktöriyel yani iki artı Şunu geriye doğru iki tane azalt. iki x çarpı iki x eksi bir, birer tane azaltarak gidiyoruz. Çarpı bölü iki bölü arkadaşlar üç x çarpı üç x eksi bir bölü iki diye yazdık. Şimdi arkadaşlar burada ortak paydada birleştirebiliriz. X çarpı x eksi bir artı iki x çarpı iki x eksi bir bölü iki bölü üç x çarpı üç x eksi bir bölü iki. Yani şu ikiler birbirini götürür. Aslında neye dönüşmüş olur arkadaşlar? Şuna mı dönüşmüş olur? Şurayı siliyorum. Aslında şuna mı dönüşüyor? Yani üç x çarpı üç x eksi bire dönüşmüş oldu. Paydalardaki ikilerin önemsiz olduğunu gördünüz. Yani şunlar gider. Bu hale gelir. Arkadaşlar buradan da x, e, x parantezine aldığımız zaman burada x eksi bir olur. Artı şu x parantezine aldığımız zaman dört x eksi iki olmuş olur. X'i dışarı attık arkadaşlar. Burada yalnızca iki kaldı. iki ile de şu, şu ifadeyi ne yaptık? Çarptık. Yani x'sini kapattık gençler. Ardından içeriye ikiyi dağıtmış olduk, tamam mı? Bölü üç x çarpı üç x eksi bir. Sevgili gençler şunlar ne yapacaktır? Gidecektir ki buradan beş x eksi üç bölü üç x eksi bir oldu. Bu da on yedi bölü otuz. Şunlar x'ler gider. Heh, otuz üç olmuş oldu. Tabi burada bir üç çarpanı da var. Onu unutmayalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz şuradaki üç ile de bu on bir çarpı üçtür. Gider, burada on bir kalmış oldu. O halde en sade haliyle yazacak olursak on yedi bölü on bir olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman elli beş x eksi otuz üç eşittir elli bir x eksi on yedi, dört x eşittir otuz üçten on yedi çıkarırsak on altı olur. X de buradan dört olur. Arkadaşlar toplamda kaç e, Bilyemiz var. üç x üç çarpı dörtten on iki olmuş olur. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki daire grafiğinde bir meyve bahçesinde bulunan ağaçların sayılarına göre dağılımı verilmiştir. İncir ağacı, elma ağacı şeklinde. Meyve bahçesindeki mandalina ağaçların sayısı, mandalina ağaçların sayısı incir ağaçların sayısının üç katından fazla. O zaman üç i diyelim. Evet. Portakal ağaçların sayısı mandalina ağaçların sayısının iki katından fazla. Şu şekilde yazabiliriz. Olduğuna göre bu bahçede rastgele seçilecek bir ağacın portakal ağacı olma olasılığı kaçtır? Yani olasılık P, ya olasılık P diyelim. P bölü arkadaşlar nedir? Tüm meyvelerin, yani mandalina artı incir artı elma artı armut artı portakalın toplamını istiyor. Şimdi bu dairelerde, daire grafiklerin soruların çözümünde e, açını açı ile dairedeki işte incir ağacının e, sayısı diyelim e, nedir? Orantılıdır. Yani buraya yirmi ise buraya yirmi K diyelim. otuz ise otuz K diyelim. Armut ağacı e, doksan ise doksan K diyelim. Yine buraları bilmiyoruz. Aslında toplam bir daire grafiğini üç yüz altmış K olarak alabilirsiniz. üç yüz altmış K yani yirmi K artı otuz K artı doksan K artı e, ne mandalina artı mandalina artı portakal eşittir üç yüz altmış K diyebilirsiniz. Buradan mandalina artı portakal burası ne yapıyor? yüz, yüz kırk yapıyor. yüz kırk K yapmış oluyor. üç yüz altmış K'dan e, çıkardığımız zaman üç yüz altmış K'dan çıkardığımız zaman yüz kırkı e, ne çıkacaktır? sıfır, iki, iki yüz yirmi K çıkacaktır. Evet, bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi peki ne istiyor? Şuraya odaklanalım Ee, sevgili gençler. İncir ağacı arkadaşlar yirmi K ise şuraya i gördüğümüz yere yirmi K yazdığımız zaman burası altmış K olacaktır. Yani mandalina altmış K'dan büyük olacak. Peki ma mandalina'da altmış K dersek, şuraya altmış K dersek bu da yüz yirmi K olur ki portakal da yüz yirmi K'dan büyük olacak sevgili gençler. Farz edelim ki yüz yirmi diyelim, yüz yirmi K diyelim. Bölü tüm durum üç yüz altmış K, yüz yirmi K'dan büyük olacaktır. yüz yirmi K bölü üç yüz altmış K yani bir bölü üç olacak. bir bölü üçten büyük olması gerekiyor. Peki şıklardan bakalım. bir bölü dört ve bir bölü üç elenir. Peki şunu dört ile genişlettiğimiz zaman dört bölü on iki olur ki dört bölü on ikiden büyük ne vardır arkadaşlar? beş bölü on iki ki bu olabilir. Cevabımız bu Ceyhan. Kümesinde rastgele seçilen bir elemanın negatif olmama olasılığı kaçtır? Arkadaşlar burada negatif olmama ne demektir? Yani pozitif olma sıfır, sıfır, bir, iki, üç yani dört elemanımız var. Toplamda e, toplamda sekiz tane elemanımız var. Peki istenen bölü tüm durum yaptığımız zaman e, şimdi negatif olmama diyorsa ne yapmak lazım? sıfır ve pozitif olanları almamız lazım. O halde sıfır ve pozitif olanların eleman sayısı dört. Tüm durum sekiz. dört bölü sekizden bir bölü iki cevaptır. Evet, Ali, Veli ve Selami kendi aralarında bir koşu yarışması yapacaklardır. Koşuyu Ali'nin kazanma olasılığı Veli'nin kazanma olasılığının iki katı. O zaman P Ali eşittir P Veli'nin iki katıymış arkadaşlar. Tamam. Gelelim Veli'nin kazanma olasılığı katı. Veli'nin kazanma olasılığına P Veli diyelim. Selami'nin kazanma olasılığının P Selami'nin nedir? üç katıdır. Şimdi burada arkadaşlar artık e, taktiğimiz şu olacaktır. Selami'ye K dersek Veli üç K olur. Yani Veli'nin kazanması e, üç K olacaktır. Peki Veli'ye üç K dersek hocam, üç K dersek o zaman üç kere ikiden altı K olmuş olur. P Ali'nin kazanma olasılığı. O halde istenen bölü tüm durum. Tüm durum Veli, Ali ve Selami yani iki, üç K artı K artı altı K'dan on K yapacaktır. İstenen nedir? Veli'nin kazanma olasılığı yani üç K'dan üç bölü on cevabına ulaşacağız.
Güzel bir soru. Aşağıdaki tabloda bir kutudaki on lambanın özellikleri verilmiştir. Buna göre kutuda çekilen bir lambanın sağlam veya mavi olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bu tip soruların bir çözümü vardır. İstenen bölü tüm durum. Tüm durum nedir? Toplam lamba sayısı yani on. Kutuda çekilen bir lambanın sağlam. Sağlam diyorsa şurasından bahsediyor. Mavi diyorsa şuradan bahsediyor. Dikkat ederseniz şu üçü ne yaptık hocam? Şu üçü arkadaşlar iki kez saymış olduk. O halde şu üçü iki kez saymış olduk arkadaşlar. O halde ne yapıyoruz? Yani şuraları topluyoruz. üç, dört ve iki. dört artı üç artı iki diyoruz arkadaşlar. dokuz bölü on cevabına ulaşıyoruz gençler. Kümesinin elemanları ayrı ayrı kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının dört ile tam bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle bu A'yı bir yorumlayalım. Öl x'lerden oluşuyor ki üç ile doksan üç arasında beşin katı olan sayılar. Yani beş, on, nokta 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 doksana kadar gidiyor. Peki buradaki sayıları nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ee, yani terimi sayısı nasıl buluyorduk? Ee, son terim yani doksan eksi ilk terim beş bölü artış miktarı beş, on yani beşer beşer atıyor artı bir. Buradan seksen beş bölü beş artı birden on yedi artı birden on sekiz cevabına ulaşıyoruz. Yani tüm durum yani bu on sekiz tane beşten, beşten doksana kadar on sekiz tane ne vardır? beşin katı olan sayılar vardır. Peki istenen ne? İstenen de arkadaşlar dikkat ederseniz dördü ile tam bölünebilen bir sayı. Yani şurada arkadaşlar dört ile tam bölünebilen sayılara bakacağız. Ne var mesela? Ne var mesela? yirmi var. kırk var. Hem beşe hem de dörde bölünebilen yani e, yirmi ile şey beş ile dördün ekoklarını istiyor aslında. yirmi var, kırk var, altmış var, bir de seksen var. Dikkat ederseniz kaç tane var arkadaşlar? Burada dört tane mevcut. O halde istenen bölü tüm durum dört bölü on sekizden iki bölü dokuz cevabına ulaşırız. Evet, hilesiz bir zarda her birinin üst yüze gelme olasılığı birbirine eşittir. Ali hilesiz bir zarı rastgele atıyor. Veli ise Veli ise üst yüze tek sayı gelme olasılığı çift sayı gelme olasılığının iki katı olan hileli bir zarı rastgele atıyor. Ali'nin attığı zarın tek gelme olasılığı A bir. Şimdi tek gelme olasılığı A. Ali hilesiz bir zar attığında tek gelmesi ne demektir? Zarda bir, iki, üç, dört, beş ve altı vardı. Tek gelmesi Ali'nin tek gelme olasılığı demeksi ne demektir? Yani bir, üç ve beş gelebilir. O halde P Ali nedir arkadaşlar? Ee, eleman sayısı istenen üç bölü tüm durum altı. Yani bir bölü iki. Bu nedir? A demiş. Yani Ali'nin attığı zarın tek gelme olasılığına A diyoruz. Tamam. Şimdi geliyoruz B'ye. Şimdi Veli'ye gelelim. Veli ise arkadaşlar ne yapıyor? Üst yüze tek sayı gelme olasılığı çift sayı. O zaman P tek diyelim. Ee, olasılığı çift. P çiftte de P Ç diyelim. Bunun kaç katıymış? iki katıymış. O zaman P Ç'ye arkadaşlar K dersek P T nedir? iki K olur. Yani tek gelme olasılığına iki K, P çiftte de K dedik. Şimdi bakalım. Ee, şimdi Veli'nin attığı zarın çift gelme olasılığı B. Yani çift gelme olasılığına K demiştik. Toplam kaç var? üç K. Yani K bölü üç K oluyor ki bu da B olarak adlandırmışız. O halde A bölü B oranı, yani şunları sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar ne olacaktır? bir bölü üç olacaktır. B buradan bir bölü üç. O halde A bölü B oranı ne demektir? A bir bölü iki idi. B de bir bölü üç. Cevap arkadaşlar üç bölü iki olmuş olur. Evet, son sorumuz. Evet, son sorumuz. Aralarında sadece altı evli çift bulunan elli kişilik bir toplulukta dört kişi seçilecektir. Buna göre seçilecek bu dört kişinin iki evli çift olma olasılığı kaçtır? Şimdi evli çiftleri şu şekilde yazalım arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı şeklinde oldu. Şimdi elli kişilik bir topluluktan dört kişi seçilecektir. ellinin dörtlü kombinasyonu. Yani bu tüm durum. Tüm durum.
Evet, neye eşit olacak peki bu tüm durum? İstenenimiz ne? Bu dört kişinin iki evli çift olma olasılığı. Şimdi altı tane buradan evli çiftimiz var. altı tane. Bunlardan ben iki tane seçersem, yani iki tane buradan bir evli çift de iki tane kişi vardır. Bir evli çift, bir evli çift iki tane vardır.
Abiler kötü yedi.
Toplamda arkadaşlar dört tane kişi olur. Yani altı tanesinden ikisini seçiyorum. iki tane seçerek dört tane kişiye ulaşmış oldum. İstenen de bu. altının ikisi altı çarpı beş bölü ikiden on beş olur. on beş bölü on beş bölü ellinin dörtlü kombinasyonudur ki cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir ders videosu olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.